Yıllardır ilk kurban bayramımız. Yıllarca gelmedik dayı.
Aynen öyle.
Adnan kardeşim tezgahın başında.
Her zamanki gibi de.
Her zamanki gibi değil mi? O Allah'ın emri. İki Hacer'de
Koşturmaca.
koşturmaca, bunlar ne oluyor? Yardımcı elemanlar mı?
Şurada insan
Köleler.
Yamak, yamak onlar. Aşçı yamağı.
Adnan'ın isteklerini anında yerine getirin. Benim canımı sıkmayın.
Ona göre de. Yemeği ye, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın diye.
He, aynen.
Zaten Hacer'e dedim.
Karnımızı doyurak adam gibi. Şimdi el salla.